Merhaba arkadaşlar. Bugün eski zamanlarda yaşayan bir peygamber hakkında konuşacağız. O sürekli insanların arasında dolaşıyordu ve onları Rabbin yoluna çağırıyordu. Toplum olarak çok zor bir dönemden geçiyorlardı. Hikayemizdeki peygamber dul bir kadını ziyaret ediyor ve mucizeler yapıp evin ihtiyaçlarını karşılıyor. Peki bu mucizeler nelerdi ve onun hayatını nasıl etkiledi? Ancak başlamadan önce yeni içeriğimizi almak için kanalımıza abone olun. birinci Krallar on yedideki hikayemize başlayalım. birinci Krallar on yedinci bölüm birinci ayet. Gilad'ın Tişbe kentinden olan İlyas, Ahav'a şöyle dedi. Hizmet ettiğim İsrail'in Tanrısı yaşayan Rabbin adıyla derim ki, ben söylemedikçe önümüzdeki yıllarda ne yağmur yağacak ne de çiğ düşecek.
Olmadı be. Kuraklık büyük bir cezadır. Hem kral hem de halkı neden cezalandırılıyor ki?
İlyas bir süre yalancı peygamberlerin Baal ve farklı putlara taptığı bir zamanda yaşamış bir peygamberdi. Bugün tam olarak yeri bilinmeyen Tişbe adlı bir şehirde doğmuştu. Ancak kendisi bugünkü Ürdün'deki Salt şehrinde bulunan Gilat bölgesinde yaşıyordu. Rabbin buyruğu üzerine uzun süre yağmur yağmadı. İlyas günümüzde Nablus şehrinde bulunan Kuzey Filistin'deki Samiriye'de Kuzey İsrail kralı olan Ahab'a bu mesajı bildirmek üzere Rab tarafından gönderilen peygamberdi. Bu felaketin sebebi Baal'dı. Çünkü Ahab ve karısı günahlı bir yaşam sürüyor ve gerçek Tanrı yerine Baal'a tapınıyordu. Bu yüzden onların günahlarının cezası olarak uzun süre yağmur yağmadı ve kuraklık oldu. Yeryüzüne yağmur getiren doğanın tanrısı olduğuna inanılan Baal'a tapıyorlardı. Hikayemizden gerçek Tanrı'nın kim olduğunu anlayacağız. İbrahim ve Musa'nın tanrısı mı yoksa Baal mı? birinci Krallar on yedinci bölüm iki ve üçüncü ayetler. O zaman Rab İlyas'a şöyle seslendi. Buradan ayrıl, doğuya git. Şeria Irmağı'nın doğusundaki Kerit Vadisi'nde gizlen. Tanrı İlyas'tan kaçmasını ve saklanmasını istedi. Çünkü kralın ve kendisinden sürekli yağmur yağmasını isteyen insanların önünde bulunamıyordu. Eğer orada kalırsa, istediklerini yapmazsa onu öldürebilirlerdi. Çünkü yağmuru geri getirebilecek tek kişi oydu.
Bak bak, peygamber olmak da kolay değilmiş. Her an ölebilirsin.
Tanrı onun Ürdün'ün doğusundaki Kerit Nehri'nde saklanmasını istedi. Bu nehir Ürdün Nehri'nde son buluyordu. Tanrı peygamberleriyle ilgilenecekti ve onu aç veya susuz bırakmayacaktı. Bu yüzden kargalardan ona ekmek ve et getirmelerini istedi. İlginç bir şekilde kargalar yemek yemedi. Ancak İlyas'a yiyecek getirdiler. birinci Krallar on yedinci bölüm beşten dokuzuncu ayetlere kadar.
Rabbin söylediklerini yapan İlyas gidip Şeria Irmağı'nın doğusundaki Kerit Vadisi'ne yerleşti. Dereden su içiyor, kargaların sabah akşam getirdiği et veya ekmekle besleniyordu. Ancak ülkede yağmur yağmadığı için bir süre sonra dere kurudu. O zaman Rab İlyas'a, şimdi kalk git, Sayda yakınlarındaki Sarafat kentine yerleş. Orada sana yiyecek sağlaması için dul bir kadına buyruk verdim. İlyas Rabbin sözüne güvendi ve nehir kıyısına gitti. İsraillere göre kargalar kirli kuşlar sayılıyordu. İlyas peygamber halk arasında kargalar kötü şans getiriyor düşüncelerine prim vermedi ve Tanrı'nın kuşlar aracılığıyla akşam ve sabah yiyeceği getirebileceğinden emindi. Gerçekten de Rab toplumu hor gördü. Kargaları peygamberlerin hayatını kurtarmak için kullandı.
Ya kafam karıştı. Tamam, kargalar yemek getirecek de kargalar kaç yıl yaşıyor?
Yıllar boyunca yağmur yağmadığı için bir süre sonra nehir kurudu. Ancak Tanrı İlyas'a bir kurtuluş planı hazırladı ve ondan Lübnan'ın güneyindeki Sidon kentinin yakında bulunan Sarafat'a gitmesini istedi. Tanrı ondan oraya gitmesini ve yaşamasını istedi. Çünkü orada bir dul kadın ona yardım edecekti. Yağmurun durması nedeniyle İlyas'ın kendisine ne kadar acı çektiğini düşünün. Samiriye'den Ürdün'ün doğusuna, Sidon'daki Sarafat'a gitmek zorunda kaldı. Bütün bu seyahatlerin sebebi Tanrı'ya bağlı olmasıydı. Sidon, Sarafat, Baal'a tapınanların merkeziydi. Ve onu fark edip öldürebilir ya da yakalayıp Kral Ahab'a teslim edebilirlerdi. Ama yine de Tanrı'ya güvendiği için ona itaat etti.
Tabii tabii, Tanrı'ya güveneceksin, sadece ona itaat edeceksin.
birinci Krallar on yedinci bölüm ondan on birinci ayetlere kadar. Sarafat'a giden İlyas kentin kapısına varınca orada dul bir kadın odun topladığını gördü. Kadına, bana içmek için biraz su verebilir misin dedi. Kadın su getirmeye giderken İlyas yine seslendi. Lütfen bir parça da ekmek getir. İlyas kasaba kapısına vardığında dul kadının sopa topladığını gördü. Bu yüzden ondan su getirmesini ister. Kuraklığın ortasında kadın ona nereden su getirecekti? Deniz tarafında yaşayanlar kumda delikleri kazıyorlardı. Bu yüzden kumun içinde su toplandığında kum tarafından filtreleniyordu ve içilebilirdi. Ama biraz tuzluydu. Böylece onun için su almaya gitti. Onun tartışmadığını ya da mazeret vermediğini görüyoruz. Bunun nedeni yaşlı insanların gezginlere karşı cömertliğiydi. Ona su getirmeye gitti. Ancak İlyas ondan yemek de istedi. Ürdün'den Lübnan'a yürüdüğünüzü hayal edin. Kendinizi nasıl hissederdiniz? Bu dul nazik bir putperest kadındı.
İsrail tarafından nefret edilen halklardandı. Ancak Tanrı İlyas'a destek olmak için İzabel ile aynı şehirden putperest bir kadını ve kirli kuşlar olan kargaları kullandı. Bundan çıkarılması gereken ders Tanrı'nın hiç beklemediğiniz yerden size destek getirmesidir. Düşünceleriniz veya anlayışımızın ötesinde bir şekilde bizimle ilgilenir. Deneyimlerinizin ne kadar acı olursa olsun, durumunuz ne kadar kötü olursa olsun Tanrı'dan yardım dileyin. Çünkü beklemediğiniz şekilde onun desteğini ve sağlayışını bulabilirsiniz. Kendinize yetecek kadar bile yiyeceğiniz yokken böyle bir durumda yolcu olan bir kişi gelip sizden yiyecek veya içecek bir şey isterse ne yapardınız? Yorumlarınızda bizimle paylaşın.
Tamam tamam Yüce Rab'be ve onun güvenilirliğinden hiçbir umut kesmeyeceğiz ve ona saygı göstereceğiz. Ama diğer açıdan da kafam karışıyor. Bu dul kadın nasıl yiyecek bulacak ki?
birinci Krallar on yedinci bölüm on ikinci ayet. Kadın, senin Tanrın yaşayan Rabbin adıyla ant içerim, hiç ekmeğim yok diye karşılık verdi. Yalnız küpte bir avuç un, çömleğin dibinde de azıcık yağ var. Görüyorsun ki bir iki parça odun topluyorum. Götürüp oğlumla kendim için bir şeyler hazırlayacağım. Belki de son yemeğimiz olacak. Ölüp gideceğiz. Onun karnını doyurmayı reddetmedi. Fakat ona içinde bulunduğu zor durumdan bahsetti. Ancak tek kişiye zar zor yetecek kadar yiyeceği vardı ve onu çocuğuyla birlikte yemek istiyordu. Ölümün gelmesini bekliyordu. Son öğünü yemeyi düşünüyordu. Böyle bir durumda siz ne yapardınız? Ziyaretçiye yiyecek verir misiniz yoksa onu kendiniz mi yerdiniz?
Ya çok zor bir soru. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok büyük kıtlık olmuş. Bazı köylüler açlıktan perişan olmuşlar. Bence Rab korusun.
Amin. birinci Krallar on yedinci bölüm on üç ve on dördüncü ayetler. İlyas kadına korkma, git yiyeceğini hazırla dedi. Yalnız önce bana küçük bir pide yapıp getir. Sonra oğlunla kendin için de yaparsın. İsrail'in Tanrısı Rab diyor ki toprağa yağmur düşünceye dek küpten un, çömlekten yağ eksilmeyecek. Kadın burada bir sınanmayla karşılaştı. İlyas'ın sözlerine inanacak mıydı yoksa inanmayacak mıydı? Tek gereken şey imandı. İman bir söz ile gerçek arasında atılan adımdır. İlyas imanı zayıf olanlara mantıklı bir şekilde gerçekleşmesi zor mucizelerden bahsediyordu. Ama büyük ya da küçük her mucize bir itaat eylemiyle başlar. Birçok kez ilk iman adımını atıncaya kadar çözümü göremeyebilirsiniz. Kadının İlyas için sahip olduğu son yiyeceği feda etmesi gerekiyordu. Bunu yaparsa sürahide un veya yağ eksik olmayacaktı. Gerçek Tanrı'ya tapınan biri değildi. Ancak bu onun İlyas'ın sözünü ettiği Rab Tanrı'ya inanması için bir şanstı. birinci Krallar on yedinci bölüm on beşten on altıya kadar. Kadın gidip İlyas'ın söylediklerini yaptı. Hep birlikte günlerce yiyip içtiler. Rabbin İlyas aracılığıyla söylediği söz uyarınca küpten un, çömlekten yağ eksilmedi.
Ya hamdolsun Yüce Rab'be, mucizelerle kurtardı onları.
Hamdolsun. İlyas'ın sözlerini kabul etti ve istediğini yaptı. Sonuç İlyas'ın sözlerinin gerçekleşmesiydi. Yiyeceksiz kalmadan günlerce yediler. Küçük bir somun ekmeğinin bereketini Rab günler boyunca sağladı. Kadın iman dolu ilk adımı sahip olduğunuz yiyeceği vermesiydi. Birçok kez Tanrı'nın daha sonra gelecek olan bereketini tadabilmek için çok ihtiyacımız olan bir şey vermek veya feda etmek için biz de yüzleşebiliriz. Fakat mucize bütün sorunlarımızın bittiği anlamına gelmez. Bakalım daha sonra ne oldu?
Bak ya, Rab onları kurtardı. Hamdolsun Yüce Rab'be. Daha ne olsun?
birinci Krallar on yedinci bölüm on yedi ve on sekizinci ayetler. Bir süre sonra ev sahibi dul kadının oğlu gittikçe ağırlaşan kötü bir hastalığa yakalandı. Sonunda öldü. Kadın İlyas'a, "Ey Tanrı adamı, alıp veremediğimiz nedir?" dedi. Günahlarımı Tanrı'ya anımsatıp oğlumun ölümüne neden olmak için mi buraya geldin? Bir mucize kadına İlyas'ın gerçek bir peygamber ve Tanrı'ya bağlı bir kişi olduğunu kanıtladı. Ama oğlunun ölümünden sonra bazı şüpheler oluştu. Kıtlık zordu. Ama oğlunun ölümü daha kötüydü. Bu onun için bir dersti ve bugün bizim için de bir derstir. Bu ders hayatımızda yeni zorluklarla karşılaştığımız her anda bize Tanrı tarafından verilen şeylerle değil, Tanrı'nın bizzat kendisine güvenmemiz gerektiğidir. Çünkü o her ihtiyacımızı bize sağlayandır. İnsanlar her zaman hayatlarında meydana gelen kötü şeyler için kendilerini suçlama eğilim, eğilimindedir. Kadının yaptığı da budur. Oğlunun ölümünün geçmiş günahları yüzünden olduğunu düşünüyordu. İlyas peygamberi evine aldığında gerçek Tanrı'yı hatırladı. Evinde İlyas gibi bir kişinin varlığı iyi şeyler getireceğinden her şeyin sorunsuz olacağını düşündü. Ama tam tersi oldu. Ne yazık ki birçok insan bereket ve iyilikleri insanlarla ilişkilendirir.
Ya insana güvenen ve yüreği Rab'den uzaklaşan kişi lanetlidir.
Dul kadın da bunları İlyas peygamber ile ilişkilendiriyordu. Ama evimize ve ailemize bereket veren Tanrı'dır. Bu yüzden nasıl bu kadın İlyas'ın evinde yaşamasını istediyse siz de Tanrı'nın gelip sizin evinizde yaşamasını dileyin. İlyas kendisinin Tanrı'nın gerçek bir peygamber olduğunu ve kadının yaşadığı şeyleri onun günahlarından dolayı olmadığını kanıtlamak için ona şunları söyledi. birinci Krallar on yedinci bölüm on dokuzdan yirmi birinci ayetlere kadar. İlyas, oğlunu bana ver diyerek çocuğu kadının kucağından aldı. Kaldığı yukarı odaya çıkardı ve yatağına yatırdı. Sonra Rab'be şöyle yalvardı. Ya Rab Tanrım, neden yanında kaldığın dul kadının oğlunu öldürerek ona bu kötülüğü yaptın? İlyas üç kez çocuğun üzerine kapanıp Rab'be şöyle dua etti. Ya Rab Tanrım, bu çocuğa yeniden can ver. İlyas üst odada yaşıyordu ve bu bize kadının fakir olmadığını, kıtlık yüzünden böyle bir duruma düştüğünü gösteriyor. Oğlunun ölümü ona ikinci felaketiydi.
Ancak İlyas Tanrı'ya dua etti ve ondan çocuğun hayatını geri vermesini istedi. İlyas kendi gücüyle çocuğa hayat getiremedi. Çünkü sadece Tanrı insanları diriltebilir. birinci Krallar on yedinci bölüm yirmi ikiden yirmi dördüncü ayetlere kadar. Rab İlyas'ın yalvarışını duydu. Çocuk dirilip yeniden yaşama döndü. İlyas çocuğa yukarı odadan indirip annesine verirken işte oğlun yaşıyor dedi. Bunun üzerine kadın şimdi anladım ki sen Tanrı adamısın ve söylediğin söz gerçekten Rabbin sözüdür dedi.
Evet, sadece Tanrı yaşam verebilir veya diriltebilir. Onu yüceltelim.
Amin. Tanrı ile ilişkimiz mucizelerin gerçekleşmesini sağlar. Bu İlyas'ın Tanrı'nın peygamberi olduğunu kanıtlayan başka bir mucizeydi. Hikayenin başında söylediğim gibi birçok peygamber vardı ve mucizeler peygamberlerin gerçek olup olmadığının işaretiydi. Bu yüzden yaptığı mucizeler onun Tanrı'nın gerçek bir peygamberi olduğunun kanıtıydı. Ve bunun nedeni Tanrı ile sürekli ilişkisidir. İlyas'ın yaptığı mucizeler kadının Tanrı'ya ve onun sözüne inanmasını sağladı. Tanrı'nın o zamanlar tapınakları Baal ve diğer ilahlar gibi değil, gerçek Rab olduğunu biliyordu.
Oğlunu diriltti. Tabii ki yaşam veren Yüce Tanrı'dır. Ona inanacak.
Tanrı'nın her zaman ve her yerde insanları onların ihtiyaçlarını önemseyen tek Tanrı olduğunu kanıtlayan sadık insanlar vardı. Tanrı İlyas'ı dul kadına onun ihtiyaçlarını sağlaması için gönderdi. Aynı zamanda onun için bir bereket olacaktı. Bugün aynı şey bizim için de geçerli olabilir. Hareketlerimizle tapındığımız Tanrı'nın kim olduğunu insanların öğrenmesini sağlıyoruz. Tanrı'ya olan güvenimiz ve bağlılığımızla onu onurlandırıyoruz. Bu bizim yaşadığımız yere biz orada olduğumuz için değil, Tanrı orada olduğu için bereket getiriyor. Bu hikaye hakkında ne düşünüyorsun? Günlük hayatınızda Tanrı'nın size yardım etmesini dilemeyi ve ona güvenmeyi teşvik ediyor mu? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bu hikaye veya benzer koşullardan geçen diğer karakterler hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misin? Bize ulaşın. Bunları sizinle paylaşmaya hazır olacağız. Bunun gibi daha fazla video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Tüm yeni videoları alacak ve eskilerini de görebileceksiniz. Her hafta yeni bir hikayede beni bekleyin ve bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.